Weakness comes and goes.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LØXİN. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere PES iki bin yirmi bir, PES iki bin yirmi birdeyiz. PES iki bin yirmi ikiye altı ay mı üç ay falan var. PES iki bin yirmi iki gelsin, acaba yani güncellemeden neler olacak? Oyun iyileşecek mi? Hediye neler verecek? Onları falan çok merak ediyoruz. Şu an öylesine bir maç atacağım, yani inşallah güzel olur. Bir maça geçip ben videoyu tekrardan başlatırım.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik.
Şu an ee, bu arada kadromu gösteremedim. Şöyle bir kadromu göstereyim size. Yani fazla iyi bir kadrom yok ama yine de idare eder. Stoperler falan var. Ee, Aspas falan var işte. Böyle bir kadrom var. Kart, kadrom fazla iyi değil ama zamanla gelişecek. Yine seksen altı oyuncumuz yok. Yine iyi yani. Böyle yavaş yavaş geliştireceğiz bunu da. Şu an iki gol atmamız lazım. Yani on beş bin G P almamız lazım. on beş bin G P alırsak kutu açamıyoruz. Ama on beş bin G P alırsak yine de iyi olur. Şöyle bir şey yapayım. Hmm, çok yavaş vurdum. Neyse, sıkıntı yok. Bu arada FIFA'da oynadığım için yani düğmelerin yerini falan karıştırıyor, karıştırabiliyorum. Onun için biraz zorlanıyorum çünkü hem ona alışıp hem de buna alışmak alışamıyorum, biraz zor oluyor. Ama alışacağız, zamanla buna da alışacağız. Oo, hocam Iniesta, Sanchez, Sanchez, Sanchez top alamadı. Hernandez, Hernandez. Ne yapıyorsun abicim, ne yapıyorsun? Bu arada yani bir hafta bir haftadır oynamıyorum oyunu. Aa, abi yapma ama. Bir haftadır oyunu oynamıyorum, bir haftadır oyuna girmiyorum. Onun için fazla iyi değilim. Yani daha elim ısınmadı dedim, direkt oyuna girdim an videoya başladım.
Aynen aynen.
Tamam, çok güzel abi. Pablo, Pablo, Pablo. Hadi. Abi adamlar bir oldu, bir bir. Biz iki gol atacağız ya. Biraz zor çünkü Fransa ile yapıyoruz şu an. Biraz PES'in de bu oyunu bu sıkıntı işte. Tamam, aldık. Çok güzel. Offside büyük bir ihtimal, aynen. üç adamı da offside'da geziyor. Şöyle bir biz ara pası yapalım. Uzun ara pası. Tamam, çok güzel. Şöyle şu abi o. Ha, çok güzel, çok güzel. Faul. Faul verdi, faul verdi. Tamam. Buradan bir orta açarsak gol şansımız var. Hadi. Duran topu kullanan oyuncuya bir bakalım. Tamam. Az pas kullan. Oha ya. Oo abi böyle mi ya? Uf. Neden ya? Gelse gelse belki goldu. Goldü. Ben bugünlerde konuşamıyorum. Neden? Unutmuşum, video çekmeyi unutmuşum. İki haftadır falan video çekmiyorum. Video çekmeyi unutmuşum, konuşmayı unutmuşum. Tabii bu biraz kitap okumadığımdan da kaynaklanıyor. Kitap da okumuyorum. Ondan da kaynaklanıyor. Tamam, alırsın, alırsın. Alamadı. Neyse, sorun yok, sorun yok. Ha bak, bu kadar bitti. Hadi. Hadi. Abi atsana, neyi bekliyorsun? Aa, çıldıracağım ya. Adamlar ikinci golü atacak. Bakın, bakın oyun kasıyor şu an. Oha oha, az daha at, az daha at. Az daha geriye at. Az daha geriye, çıldırdım abi ya. Bu nasıl bir video ben bilmiyorum ki. İlk yarı. İlk yarı bir sıfır hala. Biz ilk yarıda atamadıysak ikinci yarıda hiç atamayız. Adamlar bir olmuş. Yani fazla yüksek değiller ama adamlar, baksanız abi ara pasına baksana. Ara, adamın ara pasında hayır yok.
Paslaşarak gidiyorlar. Ha, çok güzel. Bak çok güzel. Tamam, bu da güzel. Tamam. Paslaşma yeterli. Tamam. Paslaşma güzel. Sıkıntı yok. Korner. Korner, korner, korner. Ya abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Üf, abi topa vurmaya üşeniyor adam ya. Vallahi çıldırdım. Bu nasıl bir video oldu ben bilmiyorum. Bu arada yakınlarda bir P U B G videosu da gelecek arkadaşlar. Ona da beklemede kalın. At bekleme. Ha bu ya bu. Bekleme bekleme ha. Tamam olsun, gol olmasın, sıkıntı yok. Ama bekleme bekle. Adam beklersen çünkü sinir oluyorum. Al al, istedim pası. Al. Tamam. Dekante tamam. Iniesta alırsın. Tamam tamam, Benzema. Ver Benzema. Al. Al. Ben atmak zorundayım. İçeride adamım yok ki. İçeride adamım olma. Oğlum ne yapayım yani? İçeride adam yok. İçeride atacağım bir adam yok. Yani ben daha ne yapabilirim? Ha. Baksanıza çektiği şutlara bakın. Ben bu takımla ne yapacağım ben bilmiyorum ki. Hı. Ay, vallahi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Adamın, adamların takımına baksana. Mbappe mi dersin? Benzema mı dersin? Pogba mı dersin? Adamlarda olmayan oyuncu yok neredeyse. Griezmann, Pogba. Diyorum ya bak alacak. Verme verme işte, tut o topu. Ha şu bak şu. Bitti bak bu kadar. Hadi bir gol daha lütfen. Lütfen bir gol daha atın. Lütfen. Lütfen lütfen hadi ya. Bir gol daha atalım. on beş bin çipimizi alalım mis gibi. Oh. Mis gibi on beş bin çipimizi de alalım. Bak adam Mbappe. Mbappe verdi Kante. Tamam. Abi nerede faul ya? Ah.
Ha, attılar. Bu arada kalecimiz Ederson'du. Yani hatırladığım <laughs> kadarıyla Ederson'du. Unutmadıysam. Hah bak. Al. Al işte al. O topu bırakma. Salma lütfen, salma ya. Salma ya. At o golü. Abi seksen üç dakika seksen üç olmuş. Al al, bırakma bırakma. Tamam tamam. Bak abi bırakmayın işte. Neden bırakıyorsunuz bu topu? Aynen. Kalecimiz Ederson. Aa. Vallahi çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum. Ha. Bak şu ne? Faul diyecek değil mi? Ha, ben biliyorum. Hı, ben biliyorum abi, faul diyecek. Ha, oyuncu değişikliği de yapmışlar. Tamam bak bu, bu işte bu. Topu aldığımız an geri kaybetmek gibi bir şey var mı? Al bir bir bitti maç. Bok tövbe yarabbim. Boktan sebeplerle maçı kaybettik. Bitti. Bakın boktan sebeplerle kaybettik ha. Ah. Ah. Oyuncularımız da yükseldi. Bernardo yükseldi. San Hernandez yükseldi. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Yani bu maç biraz kötü oldu ama kusura bakmayın, yani bu kadar oldu. Çünkü atmaya çalıştık, şu takımla atamadık. Yani takımımız kötü de değil aslında. Yani kötü, kötü denilecek de değil. Biraz iyi. Tabii daha iyi olabilir ama takımımız yine de kötü. Yani inşallah yükseltiriz şu takım, çünkü bu takımla olmaz. Bu takım oynayamıyor. Ara pasları falan çok kötü. Yani onun için güçlenirsek öyle video atarım. Bu video biraz iyi olmadı.
Ama çıldırdık yani videoda. Ara pası veriyoruz, adam önün, önünü almıyor topu. Koşamıyor çünkü. Bilmiyorum. Diğer videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Yani bu video biraz iyi olmadı ama kusura bakmayın. Diğer videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.